Eros'un çiftliği için sabahın erken saatlerinde yine yola çıktık.
Herkese tekrardan günaydın. Biz yine Eros'un çiftliğine gidiyoruz. Bugün yeni gelenlerimiz var. Çiftlikte yeni yaptığımız işler var. Hep beraber gideceğiz. Çocuklarımızı seveceğiz. Onların yeni alanlarını tekrardan gözden geçireceğiz. Eksiklerine bakacağız. Burcu, başka ne yapacağız?
Benim planlarım var. Ama söyleyemem. Sürpriz olduğu için sustum.
Gerçekten.
Evet.
Ve sen?
Ben çocukları görmeye gidiyorum. Bakalım oralarımız var.
En çok hangisini özledin?
Onlarla oynayalım. Şapka.
Merhabalar. Selamlar. Herkese merhaba. Galip, ne haber? Hello Galip. Selam. Evet, orta padoğumuzdayız. Bu arkadaşın adı Zeytin. Kendisi çok ama çok uslu. Biraz hasta, tedavi ediyoruz. Diğer arkadaşlarımız, efendim, bunun adı Luka. Bunun adı Işıl. Bunun adı Karma. Layka. Evet. Burası orta. Bu da seromuz. Tatlı seromuz. Güneşleniyorlar. Tabii şimdi burası güzel. Gerçekten güzel gün içinde. Ama ne de olsa geceliğin bu ufak ırkların bir eve ihtiyacı var. Biz korunaklı barınak yaptık onlara. Etraflarını da çadırla kapatacağız. Yani ama yine de evinizi açarsanız çok mutlu oluruz. Ben seni yerim bacım. Sen ne yakışıklı bir erkeksin.
İyileştin mi? İyileştin mi aşkım? Tamam çocuklar, tamam. Mesela Sero. Çok fazla uyum sağlıyor herkese. Zeytin. Zeytin sen yatıyor musun Zeytin? Güneşleniyor musun sen de? Senin kulağındaki küpeyi çıkartmamız lazım artık arkadaşım. Karma.
Karma.
Hepsi yayılmış, güneşleniyorlar. Sıcak onlara çok iyi geliyor. Gerçekten D vitaminlerini alıyorlar. Kimse kimseyle ilgilenmiyor. Bakın burada çok köpek var, fark etmiyorsunuz. Yani 50'ye yakın. Şu an bakar mısınız? Çıt çıkmıyor. Sadece araba geldiğinde ya da bir motor sesi duyduklarında havlıyorlar. Şimdi oradan bir tanesi kim bilir ne istiyor ama onun dışında çok sessizler. Bakın. Orada bir hareket var. İlaç veriyor herhalde bizim Ayşen. Bu bizim Roma'mız. Roma'cığım bir tane. Onlar da orada Macron'la güneşleniyorlar.
Roma, Roma.
Roma dostu. Roma'yı alır mısınız?
Neyse.